Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği ile Rusya arasında doğalgaz gerginliği başladı. Avrupa, Rusya'ya dolaylı yoldan doğalgaz için yalvarmaya başladı. Putin'den tavan fiyat talebine sert cevap geldi. Rusya doğalgaz piyasalarını aktif olarak manipüle ediyor diyen Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen, Rus gazına tavan fiyat uygulamasını teklif edeceklerini söyledi. Putin ise bu uygulamanın aptallık olacağını belirtti. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Rusya doğalgaz piyasalarını aktif olarak manipüle ediyor dedi. Elektriğin en yoğun kullanıldığı zamanlarda tüketimi düşürme hedefi belirlenmesini teklif edeceğiz ifadesini kullanan Leyen, düşük maliyetle elektrik üreten şirketlerin gelirlerine tavan uygulamasını teklif edeceğiz şeklinde konuştu. Avrupa Birliği Başkanı Ursula von der Leyen ayrıca Rus gazına tavan fiyat uygulanmasını teklif edeceklerini de ifade etti. Leyen'in açıklamalarından saatler önce Doğu Ekonomik Forumu'nda konuşan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Avrupa Birliği'nin Rus gazı ve petrolü fiyatı için bir üst limit belirlemek istediklerini aptallık olarak nitelemiş, Rusya'nın petrol ve gaz ihracatına tavan fiyat uygulanırsa Rusya'nın enerji arzını kesebileceğinin sinyalini vermişti. Bu da başka bir aptallık, pazara uygun değil. Zira ticaretteki her sınırlama sadece fiyatların artmasına neden olur. Enerji kontratlarındaki yükümlülüklerimizi tamamıyla yerine getireceğiz. Fakat söylemeliyim ki eğer ki birileri bize bir şey dayatmayı denerse bugün bize kendi iradelerini dayatabilecek bir konumda olmadıklarını söylemek isterim. Kendilerine gelsinler. Sözleşmelerle belirlenmiş bir takım yükümlülükler mevcut, ancak söz konusu sözleşmelere aykırı olan siyasal kararlar alınırsa biz de bu sözleşmelerin şartlarını yerine getirmeyeceğiz. Çıkarlarımıza uymaması halinde hiçbir şeyi tedarik etmeyeceğiz. Ne gaz, ne petrol, ne kömür, ne de mazot ifadelerini kullandı.